Herkese esenlikler aziz dostlar. Yine ansızın apansız umulmadık ve beklenmedik bir canlı yayında beraberiz. <clears throat> Az önce canlı yayını do- yaptım doyamadın diye soracaklara şunu söylemek istiyorum. Doktoramı bitirdiğim için artık biraz daha fazla zamanım var. Ee, bir de tabii e, sosyal medyada özellikle Twitter'da e, gelen çok hızlı akışlar bazı şeylere tepki gösterme ihtiyacı doğuruyor bende. <clears throat> O yüzden böyle, ama şu anda Twitter'la ilgili değil. Ne zamandır söylemek istediğim bazı şeyler var. Onları söyleyeceğim. Özellikle şu Ekrem İmamoğlu davası vesaire e, sansasyonel olaylar meydana geldi. İşte herkes bir tartışmanın içine girdi. İşte aday belli oldu. İşte falancanın ipi çekildi. Falanca bilmem ne oldu. İşte İmamoğlu aday, Kılıçdaroğlu artık havasını aldı. Efendime söyleyeyim işte İmamoğlu mağdur edildi. Dolayısıyla şöyle oldu. Dengeler şöyle değişti. Böyle değişti falan. Ondan sonra Zafer Partisi yüzde üç alacak. İşte İyi Parti şu olacak falan diye bir futbol taktiği tadında tartışmalar yapılıyor. Cümleleri de kısa kurmak istiyorum. Bunların hiçbirine benim aklım ermiyor arkadaşlar. İşte İmamoğlu yargılandı, hapis yatarsa ne olur? Hiçbir fikrim yok. İşin açığını söyle, söyleyecek olursam umurumda da değil. Niye biliyor musunuz? Çünkü şu benim garibime gidiyor ya. Mesela e, bir örnek verecek olursam az önce işte yine sosyal medyada açtım ya, ister istemez önünüze düşüyor ve insan dehşete kapılıyor. Meral Akşener demiş ki efendim demiş, ben demiş işte Türk'üm, siz de Kürtsünüz. Ondan sonra size soracağım ne istiyorsun kardeşim? Siz de diyeceksiniz ki bu, ben de Türk'üm, ben de bunu istiyorum. Oturacağız, konuşacağız. Efendime söyleyeyim işte insanlar işte bir çoğunluk var. Bunlar Müslüman. İşte bir de azınlık var. Bu gayrimüslimler, şunlar bunlar. Bunlar işte çoğun, azınlığın hayatı çoğunluğa göre düzenleniyor. Bir şeyler bir şeyler böyle işte bireye esas alacağız. İş dönüp dolaşıyor bireye geliyor falan. İşte bu kafa karışıklığı mı, cehalet mi bilmiyorum. Şimdi anayasada devletin temel esasları, kuruluş esasları konulmuş. Bu elde var bir. Tamam da benim anlamadığım nokta şu. Şimdi Cumhuriyet'te biz nasıl bir devlet kurduk? Atatürk'ün kafasındaki devlet neydi? Nasıl bir devlet kuruldu? Niye böyle bir devlet kuruldu? Biz dönüp dönüp tekrar bunları tartışmaya çalışıyoruz. Dönüp bunları tartışmaya kalkıyoruz. Ya arkadaşlar herkes, fakat tartışanların hiçbiri Atatürk'ün kurduğu Türk devletini düşünmüyor. Herkes kendi kafasındaki o ideal, o hayali devleti şey esas alıyor, tartışıyor. Bu devlet de işte <laughs> Türkiye'de e, objektif, böyle tarafsız, kimliksiz insanların kurduğu bir devlet olabilirmiş gibi düşünüyor. Bunu sosyalistler de kendi kafalarından böyle düşünüyor. Liberaller de aynı şekilde düşünüyor.
İşte muhafazakarlar da artık işin sonunda, en sonunda geldikleri yer Osmanlı oluyor. İşte enternasyonalist bir İslami şeriat devletine geliyor, dayanıyor. Ha, laiklik o, olacak. O, en iyisi laiklik olduğunu düşünüyor mesela. En iyi muhafazakar sağcı e, siyasetçiler bunu düşünüyor filan. Fakat hepsi hulasa bir felsefesizlik, bir Türksüzlük. Yani işin özeti bu. Şimdi soracaksınız ya sen nasıl düşünüyorsun? Şimdi Atatürk bu devleti kafasından e, kendi keyfine göre mi kurdu? Bir defa bunu düşünmemiz lazım. Atatürk işte Türk milletinin karakterine en uygun rejim Cumhuriyettir derken e, bunu böyle bir gece rüyasında gördü de ona göre mi karar verdi? Yoksa gelişen şartlar, Osmanlı Devleti'nin sürüklendiği durum, milletin fakr-ı zarureti, milletin bölünmesi, Türk'ün yalnızlığı gibi şartlar mı Atatürk'e bu şekilde bir devlet kurmayı düşündürdü? Evet. Şartlar, şartların getirdiği sonuçta Atatürk şunu gördü ki Türk milletinin var olabilmesi için laik, halk oyuna, kamuoyuna, efendime söyleyeyim, e, dayanan, yani cumhurun, e, çoğunluğun e, oyuna dayanan, meşruiyetini bundan alan bir rejim kurmak gerekiyordu. Bu rejim de İstiklal Harbi ile kuruldu. Kurtuluş Savaşı ile kuruldu. Yani ne diyor Atatürk? Bunlar, bu diyor İstiklal Harbi diyor, bütün milletin iştirakiyle gerçekleştirilmiş bir teşebbüstü diyor. <clears throat> Bir mücadeleydi diyor. Dolayısıyla e, Türkiye Cumhuriyeti Atatürk'ün keyfine göre kurulmadı. Atatürk milli mücadeleyi yürütürken bile millet oyuna müracaat etti. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin mevcut yapısı meşruiyeti tartışılacak bir yapı değildir. Aziz dostlar. O yüzden bunu yıkıp da yerine yenisini yapalım, daha doğrusunu yapalım gibi tartışmalar yanlıştır. Yanlış olmanın ötesinde suçtur. O yüzden anladığım kadarıyla anayasaya işte Türkiye Cumhuriyeti'nin e, Türkiye Cumhuriyeti'nin işte ilkeleri bunlardır ve bunlar tartışmaya açık değildir gibi bir madde eklenmiştir. Dördüncü madde sanırım bundan dolayı konmuştur ve de çok doğru bir maddedir. E, yani bütün Cumhuriyeti, şu anda yaşadığımız bütün bu huzur, efendim diyeceksiniz ki huzur mu var memlekette, şu mu bu mu var? Öyle değil arkadaşlar. Ya Türkiye Cumhuriyeti şu anda bir Lübnan değilse, bir Filistin değilse, efendime söyleyeyim bir Yemen değilse, bir Libya değilse bunu anayasasına, kanunlarına, Atatürk'ün getirdiği kurucu ilkelere borçlu.
Bütün bu kurucu ilkelerin kurucu öznesi Türk milletidir. Türk milletinin kimliği reddedilirse, Türklük reddedilirse ne anayasa kalır, ne kanunlar kalır, ne cumhuriyet kalır arkadaşlar, ne medeniyet kalır. Medeniyet dediğimiz şey evlerimizde şu anda huzur içerisinde oturabilmemiz, hayatımızı kanunların, kuralların emniyeti altında hissetmemizdir. Bu da ancak Türk milletinin e, milli egemenliğiyle sağlanabiliyor. O yüzden işte mesela şey bana <laughs> tuhaf geliyor yani işte İmamoğlu kazanınca şöyle olacak, A K P gidince böyle olacak falan. Diyelim ki A K P gitti, tamam mı? Yani Türkiye'nin <clears throat> ortalama seçmen kitlesi, egemen seçmen kitlesi pek buna izin vermiyordu. Diyelim ki gitti. Gelenler nasıl bir Türkiye tasarlıyor? Gelenlerin Türkiye tasavvuru daha mı iyi? Buna bakıyorum. İşte mesela Sayın Akşener'in devlet tasavvuruna bakıyorum. Devlet tahayyülüne, devlet tasarımına bakıyorum. A K P'den farklı değil. Öyle mi? Yani işte Osmanlı millet düzeni gibi. Çekeceğim diyor şey diyor. Sen Kürt müsün kardeşim? Sen arkadaşlar, ulus devletleri böyle çalışmaz, böyle işlemez. Yani bir makine kendi kullanım kılavuzuna göre, kendi kurulum şemasına göre, kendi montaj şemasına göre işletilir, çalıştırılır. Kaba tabirle böyle söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nin e, montaj şeması, işletim sistemi, artık adına ne diyorsunuz, e, çalışma prensipleri şu anda siyasetçilerinkiyle, ya siyasetçilerinki daha doğrusu buna uyumlu değil. Buna uymuyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş şekli, kuruluş şekli laik, üniter, demokratik, efendime söyleyeyim, e, halk oyuna dayanan, millet egemenliğine dayanan bir ulus devleti biçiminde. Şimdi siyasetçilerin hiçbiri bunu anlamıyor. Hepsi farklı telden çalıyor. Ondan sonra da demokrasi olsun. Arkadaşlar bu demokrasi bu şekilde çalışmaz, işlemez ve devleti yıkar. Demokrasi kendi başına bir amaç değildir. Demokrasi özgürlük üretmez. Demokra, de, demokrasi kendi başına bir şey üreten bir rejim değildir. Demokrasi ancak milli egemenlikle işletildiği zaman işe yarayan bir rejimdir. O yüzden biz aracın kendisinden erdem, fazilet, çözüm bekliyoruz. Hayır. Erdemi, fazileti, çözümü üretecek olan biziz. Biz de Türk olmazsak bunları üretemeyiz. Bu kadar basit. O yüzdendir ki ben politik tartışmaları son derece sığ ve yararsız buluyorum. Falanca parti gelince bu olacak, filanca parti gelince bu olacak. İşte A K P'nin gitmesini isteyen İYİ Parti gelince diyor ki ben sen diyor Kürtsün diyor, bilmem etnisiteler var diyor. Ya bu cumhuriyeti etnik kimlikleri kabul ederek ya da etnik kimlikleri egemenliğe doğrudan ortak ederek yaşatamıyoruz ki.
Çünkü geldiğimiz noktada nihai olarak Türk olarak var olmazsak var olamayacağımızı anladığımız için Türkiye Cumhuriyeti'ni zaten kurmuşuz. Şu noktadan sonra geriye giderekten milleti, toplumu etnisitelere bölerek, inanç gruplarına bölerek demokrasi yaşatamayız, demokrasiyi var edemeyiz. Böyle demokrasi olmaz. Yani milleti ortadan kaldıracağız, demokrasi var olacak. Mantık bu. Sağın da solun da mantığı bu. Bu bütün, bütün bu cehalet, hatta ihanete varan e, ortamda, ihanete varan söylemler içerisinde efendim İmamoğlu mu gelsin, Kılıçdaroğlu mu gitsin, Mansur Yavaş mı gelsin? Bu tartışmalar anlamsız arkadaşlar. Bu tartışmalar anlamsız. Siyasetçilerin, Türkiye'deki siyasetçilerin yüzde yetmiş beş, yüzde sekseni neyse zaten Türk kimliğine karşı, Türk milli egemenliğine karşı. Tamam mı? Türk olmayalım. Türk'ü bir kere sileceğiz baştan. Demokrasiyi öyle geliştireceğiz. Türk milli egemenliği demeyeceğiz. İçine Kürtleri, Çerkezleri, Lazları bilmem neleri koyacağız. Bunların da hepsini Türkiye denk sayacağız. Demokrasiyi yaşatacağız. E ortada Türkiye Cumhuriyeti kalacak mı? Türk milleti kalacak mı? Türk milli egemenliği kalacak mı? Bunların hepsini yok edeceğiz. Binayı yıkacağız. Sonra yenisini yerine yenisini yapabileceğiz mi? Problem bu. Herkes bunu tartışıyor. Hayır, yapamayacaksınız. Olmaz. Çünkü zaten bu cumhuriyet milletin kanıyla, hani şeylerin, siyasal İslamcıların tabiriyle her şey resetlendikten sonra kuruldu. Bir de bu İstiklal Harbi ile resetlenmedi. Zaten İstanbul işgal edildiği anda zaten her şey resetlenmişti. Osmanlı fiilen bitirilmişti. Türk egemenliği bitirilmişti. Türk kimliği ortadan kaldırılıyordu. Başkalarının yıktığı, Türk düşmanlarının yıktığı ve içimizdeki hainlerin de iştirak ettiği o resetleme zamanından sonra biz kendimiz ayağa kalktık. Şimdi siz Türk'ün kendi kanıyla ve kendi canıyla, çok teşekkür ederim Şahin Bey, hoş geldiniz. Kendi canıyla sıfırdan kurduğu bir devleti tekrar yıkıp kendi kafanıza göre işte etnisiteli, şeriatçı, çok hukuklu, saçma sapan bir palyaço devlet kurmak istiyorsunuz. Bütün bunları ciddi ciddi söylüyorlar. Sonra da bunu kimin yapacağını tartışıyorlar. Türkiye'deki politik tartışmaların bütün özeti bu arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'ni kim yıkacak? Sonra tekrar kim kuracak? Yani Atatürk'ün kurduğu, Atatürk gibi bir dahinin kurduğu, milli mücadeleyle kurulmuş devletimizi yıkacağız. Niye? Demokrasi olsun diye. Sonra da bunu mesela İmamoğlu tekrar kuracak, öyle mi? Kılıçdaroğlu tekrar kuracak, öyle mi? Gülten Kışanak tekrar kuracak, öyle mi? Biz bunu insanlarla bir araya geleceğiz. Atatürk'ün yapamadığını Gülten Kışanak'la, Pervin Buldan'la, Kılıçdaroğlu'yla, Ekrem İmamoğlu'yla, Meral Akşener'le oturup düşünüp tekrar kuracağız, öyle mi? Bütün bu insanları toplasak, hatta bütün bu insanların seçmenlerini bir araya toplasak, acaba Atatürk'ün aklını yüzde bire ediyor mu?
Ya arkadaşlar, yani lütfen artık saçmalamaktan vazgeçelim. Düşünürken mesela şimdi popüler olduğu için ve büyük ölçüde aklımıza yattığı için mesela Zafer Partisi ile ilgili büyük bir sempati gelişti, değil mi? Bunu bile Türk aklına ve Türk vicdanına, bunun için bile bu taraftarlıkta bile gene Türk aklına ve Türk vicdanına lütfen e, müracaat edelim. Buna başvuralım. Buna göre düşünelim. Niye diyorum? Eğer yarın bir gün tutup da mesela Ümit Hoca ya işte tarikatlar işte aslında olmalı ya bunlara da müsaade etmeli falan filan derse ona da eleştir, eleştirimizi yönelteceğiz. Şimdi Türk aklı ve Türk vicdanıyla düşünmediğimiz için partizan taraftarlıklarla ve fanatik biçimde düşünüyoruz. Fanatik olarak düşünüyoruz. Türkiye azınlık sorunu düzlüğe çıkamaz. Hocam neden Türkler üstün olsun? Kürtler neden Türk olmak istesin? Çünkü hepimiz Türk'üz, ondan dolayı. Türkiye Cumhuriyeti buna göre kurulmuş bir devlet. Çünkü her devlet, yani modern e, demokrasiler, modern demokrasiler ulusal çoğunluklara dayanır ve ulus kimliğiyle kurulur. Yani Fransa'ya gittiğiniz zaman Fransız olmak zorundasınız. Tamam. Yüzde bir onu göreceğiz. Onu göreceğiz. Ben burada parti propagandası da yapmak istemiyorum dediğim gibi. E, fakat bugün örnek aldığınız, vizelerini alarak gitmek istediğiniz, kendinizi özgür hissettiğiniz hiçbir ülke ulusal çoğunluğunun egemenliğinden, ulus kimliğinden vazgeçmiyor arkadaşlar. Yani Fransa'ya gittiğiniz zaman hepiniz Fransız olacaksınız. İsveç'e gittiğiniz zaman hepiniz İskandinav olacaksınız. İngiltere'ye gittiğiniz zaman hepiniz İngiliz olacaksınız. İngiliz vatandaşlık yemininde şunu diyor. Diyor ki kraliçeye ve onun varislerinin politikalarına, onların egemenliğine riayet edeceğime, uyacağıma diye yemin ediyorsunuz. Amerikan Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğiniz zaman diyor diyorsunuz ki eski tabiyetlerimden vazgeçtiğime, bundan sonra Amerikan hükümetinden, Amerikan milletinden başka hiçbir millete ve hükümete tabi olmayacağıma diye yemin ediyorsunuz. Ve orada artık ister Kürt olun, ister Ermeni, ister Çerkez, ister Laz, Amerikan bayrağının altında Amerikan denen ulusun değerlerine, yaşam tarzına, diline ve egemenliğine tabi oluyorsunuz, bağlı oluyorsunuz. İster Kürt, ister Laz, ister Çerkez, ister Zenci, ister Moğol, ister Türk olun, hep Amerikan denen kimlik neyse, Amerikan politikası neyse, Amerikan işte İngilizce neyse, Amerikalıların konuştuğu dil neyse ona tabi olup Amerikan kimliğine tabi oluyorsunuz, Amerikan oluyorsunuz. Yani de, diyemiyorsunuz ki ben Amerikalı değilim ki kardeşim ben Kürdüm diyemiyorsunuz. Amerika'da diyemediğiniz, Fransa'da diyemediğiniz, İngiltere'de diyemediğiniz şeyi Türkiye'de de diyemezsiniz. Bu kadar basit. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti diyerek artık nihai bir nokta koymuş Atatürk.
Bunu kendi kafasından koymamış. Evet, onlar Türk askeriydi. O bayrak Türk bayrağıydı. Bu devlet Türk devleti. O yüzden etnisiteniz Türk kimliğini aşamaz. Hem kanunlar izin vermez, hem Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türk milleti izin vermez, hem tarih izin vermez, hem egemenlik izin vermez. Tamam mı? O yüzden hiç kimse etnik kimliğiyle Türk'ün karşısına çıkamaz. Ve böyle bir şeye de izin verilmemeli zaten. Aksi takdirde millet yok olur. Ulus oluşumunda etnisite göz ardı ediliyor arkadaşlar. Göz ardı edilmek zorunda. Etnisite milletin yanında önemsizdir. Önemsizdir çünkü etnisiteye bakılarak ayrımsız bir hukuk devleti yürütülemez. Etnisiteye bakılarak e, mülkiyet rejimi yürütülemez, sürdürülemez. Etnisiteye bakılarak eğitim sürdürülemez. Eğitim, etnisiteye bakılarak milli savunma yürütülemez. Askerlik yemini ettiğimiz zaman Türk sancağının şanını koruyacağıma diyoruz. Türk milletine bağlı kalacağımıza yemin ediyoruz. Türk devletini koruyacağımıza, canımız pahasına koruyacağımıza yemin ediyoruz. Askerlik yemini diye bir şey var. Bu ordu Türk ordusu arkadaşlar. Çünkü bu devleti kuran millet Türk milleti. Ve bizim etnik aidiyetlerimiz vesairemiz, ırkımız, genetiğimiz bunun karşısında önemsiz. Biz bu bütünün içerisinde bir anlam ifade ediyoruz. Bu bütünü korumaya çalışıyoruz artık. Bütün etnik aidiyetlerin, kabile kimliklerimizin, kan ve soy bağlarımızın ötesinde daha büyük bir aileye mensubiyet geliştiriyoruz. Bu aileyi korumaya çalışıyoruz. Baş, çünkü başka türlü bu devleti korumamız mümkün değil. Şimdi azınlık sorunu çözme. Azınlık terimi, azınlık terimi de diplomaside biliyorsunuz. Bir ulusun, egemen bir ulusun bakiyesi olarak bir başka milletin içerisinde yaşayan azlığa denir. Yoksa efendime söyleyeyim, ulus bütünlüğü içerisinde, ulus bütünlüğü içerisindeki bir takım küçük inanç gruplarına ya da küçük etnik e, gruplara azınlık denmez. Böyle bir azınlık tanımı dünyada yok arkadaşlar. O yüzden de işte eğer Kürtlere azınlık diyorsanız ona göre bir rejim tahsis edilir. O zaman da bugünkü ulusal şeyden yararlanamazsınız. Bütünden yararlanamazsınız. Hatta azınlık, böyle bir azınlık tanımı yok. Böyle bir azınlık tanımı milli bütünlüğe zarar verir. Tamam. Sorun çözümü Türkiye asimilasyon yok. Yani ben size bir şey söyleyeyim. Türkiye'de hayır, asimilasyon dediğiniz şey bugün mesela şeyde yaşanan olaydır. Buna Almanlar entegrasyon falan diyor da Almanya'ya gittiğiniz zaman çatır çatır Almanca konuşmak zorundasınız. Alman gibi düşünmek, Alman ordusuna bağlı kalmak, Alman egemenliğine bağlı kalmak zorundasınız. Bugün Almanya'ya göçmen olarak giderken kapısını kırıp giremiyorsunuz. Evlilik yoluyla bile Almanya'ya giderken ya da kabul edilmiş bir göçmenlik e, göçmenliğiniz varsa belli derecede Almanca konuşmak zorundasınız. Yani Alman ulusuna uyum sağlamak zorundasınız. Siz istiyorsunuz ki Türk olmayalım, Türkçe konuşmayalım, Kürt olarak kalalım, her şeyimiz ayrı olsun ama bu vatanın, bu e, devletin nimetlerinden yararlanabilirim. Böyle bir vatandaşlık tanımı dünyada yok arkadaşlar. Tamam. Ha, bugün bu tartışmayı mesela Lost Over mı bilmiyorum ne olduğunu bilmediğim bir tanımdaki arkadaşımızın bu sözleri söyleyebilmesinin sebebi Türkiye'de hükümetlerin Türk milli egemenliğine yeterince saygı göstermemesi, Türk kimliğine uzak kalması, Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni Türk vatandaşlarının nimetlerinden yararlanıp Türk olarak yönetmemeleri buna karşı. Ve dolayısıyla Türk milli egemenliğine yöneltilmiş saldırılara Türk olarak karşılık verememesidir, vermemesidir. Yani dağdaki P K K'lılar yok edilse, Amerika gibi milli e, benliğimize sahip olsak, milli egemenliğimizi korusak, efendim söyleyeyim, Türk olarak düşünsek, dağdaki e, militanları, dağdaki hainleri, dağdaki düşmanları yok ederdik ve bugün bu sorunu tartışmazdık. Ne diyor bebek katili? Sevgili Lostover mı? Ne diyeyim size? Ne diyor? Dağdakiler olmasa diyor siz diyor orada üç ay dayanamazsınız diyor. Dolayısıyla siz de bu lafları burada edemezdiniz. Tamam? Yani dolayısıyla hiçbir devlet demokrasi adına, efendime söyleyeyim işte rıza adına e, kendi ulusundan vazgeçmez. Hiçbir ulusta egemenliğinden vazgeçmez. Sorun bizim yeterince Türk olarak düşünmememiz. Türk olmanız sizi ne aşağılar, ne sizi reddeder, ne inkar eder. Böyle bir şey yok. Fransa'da nasıl Fransız olmak zorundaysanız burada da Türk olmak zorundasınız. Yani bunun tartışılacak bir tarafı yok. Ve etnisiteler millet kimliğiyle kıyaslanmaz. Etnisiteler millete egemenlik olarak ortak olamaz. Etnisiteler kendilerine ait egemenlik alanları oluşturamaz. Hiçbir ulusal devlet buna izin vermez. Bunun tek bir istisnası vardır. Irak'tır. Zaten Irak'ta Amerikan güdümünde, Amerikan zoruyla, Amerikan silahıyla, Amerikan politikalarıyla bölünmüş bir devlet. Siz Türkiye'yi Irak'a mı benzetmek istiyorsunuz? Suriye Iraklaştırılmak istendi. Suriye de buna direndi. Eğer aklı başında bir Türk hükümeti olsa, yeterince Türkçe ve Türkçü düşünen bir hükümetlerimiz olsaydı Suriye'nin bu duruma düşmesine müsaade etmezdik. O yüzden bir noktaya gelinecek, korkuyorum ki bir noktaya gelinecek, orada e, ikinci bir milli mücadele verilmek zorunda kalacak. Bu noktaya gelinmesini istemem. Ona, o noktaya gelindiği artık, gelindiği takdirde artık sevgili Lostover kardeşim, Lostover diyorum, kusura bakmayın çünkü nickinizi anlamadım. Artık bu tartışmalar bir daha yapılmayacak.
Aslında bu tartışmaların yapılıp yapılamayacağı bu e, hendek çatışmalarında şey yapılmıştı. Yani Türk devleti Türk devleti on beş Temmuz ihanetine rağmen on beş Temmuz ihanetine rağmen kendine toplumsal bir destek aldığını söyleyen e, bütün bölücü hain çetelere e, hendek çatışmalarında gereken cevabı verdi. Bir daha mı o cevap verilmesi gerekiyor? Ha bu sefer sadece Türk askeri ve Türk ordusu değil, o zaman Türk milletinin kendisini karşınızda bulursunuz güzel kardeşim. Bilmem anlatabiliyor muyum? O yüzden Meral Akşener mi gelsin, İmamoğlu mu gelsin, Pervin Buldan gelince çok demokratik, e, şenlikli bir devletimiz mi olacak falan. Bu tip tartışmalar saçma arkadaşlar. Ya Türk olacağız ya yok olacağız. Bunun başka yolu yok. Bunu e, efendim söyleyeyim, biz de Türk olmayacağız. E, efendim söyleyeyim, size de karşıyız, işte Cumhuriyete de karşıyız diyorsanız e, bu işin yani egemenlik, egemenlik savaşla kazanılır, kanla kazanılır, e, kanla, orduyla e, korunur ve ancak bir yenilgiyle devredilir. Türk milletini herhangi bir savaşla mücadeleyle yenerek kendinize bir vatan, egemenlik elde edebilirsiniz, ede, edersiniz sevgili kardeşim. Yoksa bu işin demokrasiyle falan hiçbir ülke bölünmez. Bunu aklınızdan lütfen çıkarınız. Yani Türk olmazsak var olamıyoruz. İşin özeti bu. Umarım meramı anlatabilmişimdir. Bu siyasi tartışmalarda bu açıdan çok sığ, yetersiz, kötü ve bayağı buluyorum. Bunlarla da vatan, millet bir yere gelmez arkadaşlar. Bunları bir yana bırakalım. Türk milletinin refahı, Türk milletinin bağımsızlığı, Türk milletinin e, egemenliği için Türkçe ve Türkçü düşünelim diyorum. E, bir kere daha Tanrı Türk'ü korusun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Türkiye oyun çalış güven. Bir Türk dünyaya bedeldir. Yüksel Türk senin için yüksekliğin hududu yoktur. Türkiye Türklerindir diyorum. Hepinize iyi günler, iyi şanslar diyorum. Hoşçakalın.